Evet arkadaşlar, Ziggy ile birlikte 100 kupa olmak için son maç. Başladık. Oo, tamam, sıkıntı gelmemiş. Kazanırız biz bu oyunu. Yani tamam. Şuradan yük kıralım. O videoyu gördünüz mü? Açtığım ilk kutudan Ziggy çıktı. Vur şu adama. Hayır. Ya neden ya? Neden ya? Öf. Neyse, iki kupa aldık cebimize. Evet. Buraya kurbağa. Bu sürü yük var ya. Hepsini nerede toplayacağım? Bak. Gerçek oyuncular gelmeye başladı. Aşağımda Crow var. Bunu gebertirim ben. Crow'cum, bedava peynir. Fare kapanında oğlum. Benim adım Abbas. Hadi koçum. Yat aşağı. Hadi hadi hadi. Bir saatte doluyor mermi. Vur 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 vur. Oh. Ha, ha. Neyse. Ya kupayı göremedim. Neyse, 100 kupa yap. Bu ne lan öyle? 13. Ah! Ultisi çok işe yarar ha.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show. Wounded but still glowing.
Evet, ulti dolduracağım. Hadi. Lan Piper gitti. Easy bro. Ah, no, no, no. Please, bro.
Bebek, bebek. Hayır. Hop. Hadi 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 hadi. Tekrar ulti. Hadi götür. Hayır. No, please, no. Hadi go. Ay, gelme, gelme. Balı verme. Ulti baba piro, ulti baba piro, ulti baba piro, ulti baba piro. Dodge. Ah. Ben büyüdüm de adam oldum oğlum. Döverim seni ha. Bra bra bra. <laughs> Ne diyorsun oğlum ya? Hayır. Gelme. Bana verme. Hayır. Allah'tan ulti gitmedi. Geberiyorum. Neyse. Oha ya. Adamın ismi ne lan? Yael mi? Gebersin o bir. Yeah. Dur. Dur. Koş. Lola'dan önce yetiş. Bu. Gel buraya. Gel dedim. E, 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 E. I, A, A. Al sana, al sana. Bu elma. Senin neşeni yerine getirir belki. Bu ne lan? Tövbe. Uhu. Öldürdüm. Ne şu makumiye mi? Ne diyorsun oğlum? Topla topla 71 tane. Ne var lan? Oh oh. Bekle, aynı mı oynayayım? Aynen. Hadi hadi hadi. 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 Hadi geldik. Yallah.
Sparks and drama.
La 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 la. Son level mi lan bu?
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Shop.
Sen döveceğim Ziggy. Hadi başlat oyunu. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ne? Hayır, hayır, bakma, bakma, bak. Brawl TV. Brawl TV'de bakan bir Ziggy var mı? İzlenme. O kit kit. Cordelia. Bunlar kalmış tek. Neyse.
Reptiles are growing restless.
Aa, kredi mi var? Tüh, ben de bir şey zannettim. 50 krediymiş. Dur bir Mina'yı açmamız gerekiyor. Sen de bir şarkı söyleme be. Bana ne? Dur dur ya. Efsane açarım daha iyi kardeş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı ve görüşürüz.